Bilir misin, ben noktayım. Bir vardayım, bir yoktayım. Muhammed'in başındayım. Ben ilk nurun yaşındayım. Ne azdayım ne çoktayım. Kün yayında bir oktayım. Ben söylerim Hak'tan künü, Âleme yayarım bu ünü. Besmelede gizli sırrım, Süleymân'da mektuptayım. Musa asasına yazmış, her harfi bir saymaktayım. Her kapıya bir kilidim, her kilide anahtarım. Hüviyettir özüm benim, hükümdür her sözüm benim. Her sade benden alır renk, ben karada ve aktayım. Ben kendimden çıktım yola, ben kendime varmaktayım. Semada devreder nûrum, Âdem'den üflenir sûrum. Yolların her biri benim, yolcuların piri benim. Hem yolların başındayım, hem yolcu hem duraktayım. Yasîn'de yatan ölüyüm, Yâsin'de gezen diriyim. Elifle zahir olurum, Vav'dan Hakk'a yol bulurum. Dertli benim, derman benim, her derde hem ferman benim. Aslım benim asla burhan, gövdem benim bir damla kan. Mecnûn'da aşk olup size, Leyla'yı ben getirdim dize. Şimdi katreyim deryada, katrede düştüm feryada. Dönüp katrem ummana at, gark olunca bitti feryat. Eşyanın seferi bana, gecenin seheri bana. Dudaktaki kelam benim, Cebrail'de selam benim. İkrarda fail olurum, inkârda hail olurum. Bazen küfürden görünür, bazen imana bürünür. Türlü donlara girerim, türlü yönlere giderim.
Ben bir noktayım biliniz, noktayı idrak ediniz. Çokluk gözde bir hayaldir, çokluk hemen kıylu kaldir. Hemen anla varlık benim, arzı vasi darlık benim. Benden başka yok burada, halk yok, her şey hak burada. Ben beni sevdim yarattım, sevgiye kendimi kattım. Her sura bir nefesim ben, her nura bir kafesim ben. Adem'de cuşa gelirim, Havva'ya koşa gelirim. Sevgi sevişmeye döner, sevgi vuslat ile diner. Vuslat ister her bir Adem, budur Havva'ya bil merhem. Düştüm vuslat ile aha, düştüm bu zevk ile raha. Ey dost, ben devrile geldim, nefsimi Rab ile bildim. Cemalettin Burak oldu, kunat küne kanat vurdu. Miraç'ta mirimi açtım, pirimle sırrımı açtım. Dudağından içtim yahu, zevk et aradığın hoş bu. Ayanda seyrettim beni, dedi tanıdım ben seni. Beni hak etti istifa. Şimdiki adım Mustafa. Mimdir adım, aslım nokta, devrederim her an hakta.